Evrenin statik bilindiği, kabul edildiği yıllarda bir bilim adamı deseydi ki etrafına, bak ilim öyle bir yere gidecek ki bir gün alimler değil, hocalar, din değil, ilimin kendisi diyecek ki ve görecek ki her şey yoktan var edilmiş. Orada çocukların soracağı ilk soru şu: o zaman herkes, bugün herkes mümin olur değil mi? Biz şu anda o gündeyiz, herkes mümin değil arkadaşlar. O gündeyiz biz. Neden biliyor musunuz? Cevap çok basit. Çünkü adım atmamanın önündeki engel görememek değildi. Bilgi eksikliği değildi. Dün de değildi. Önceki gün de, Orta Çağ'da da değildi. Hazreti Nuh'un zamanında da değildi. Adım atmamanın önündeki engel insanın yaratıcıyı itiraf etmek hususundaki büyüklenmesi, onun büyüklüğünü dile getirip ona saygı duymaktan kaçınması, kendisinin büyüklenmesi. O yüzden Allah hep Adem ve İblis'i anlatır. Söz dinlemeyen İblis'in niçin secde etmedin dediğinde, bana yanlış emir verdin, benim ona secde etmem gerekmez. Önce sen emrini kontrol et. Yani benim ona secde etmem olacak şey değil ya. مَا يَكُونُ لِي اَنْ أَسْجُدَ, yani ben secde edeceğim öyle mi? Topraktan yarattığım bir şeye diye diklenen iblisteki durum, sahibe boyun eğmekten uzak duran kişinin engeli ne geçmişte eksik bilgiydi ne de bugün eksik bilgidir. Dünden bugüne bilginin bu dramatik yükselişi bunun kanıtıdır ki bilgi eksikliğinden değil olay. Varlık o günde vardı. Bugün pikseli büyüttük sadece ama ikna edici dozunda dünden bugüne değişen hiçbir şey yok. Dünün kafirleri de bilgi eksikliğinden kafir kalmadılar. Bugünküler de bilgi çokluğundan gördüğünüz gibi mümin olmuyorlar.